Aman tanrım, GTA 5'e resmi grafik güncellemesi geliyor. Bugün sizlere GTA 5'in PC'ye özel yeni grafik güncellemesinden bahsedeceğim. 4 Mart'ta PC oyuncularıyla buluşacak olan bu güncellemede Ray Tracing, Global Illumination ve Ambient Occlusion güncellemesi gelecek. Peki bu ne anlama geliyor? GTA 5'in grafikleri gelişiyor. Yani 13 sene sonra tekrardan bir grafik gelişmesi göreceğiz GTA 5'te. Yeni grafik güncellemesi Los Santos'un sokaklarına yepyeni bir soluk getirecek. Işık ve gölge oyunları, gerçekçi yansımalar ve detaylı çevre dokuları sayesinde bu güncelleme oyunun görsel deneyimini adeta yeniden tanımlayacak. Evet, buraya baktığımız zaman her şey iyi güzel. GTA 5'e grafik güncellemesi geliyor. Seneler sonra GTA 5'in grafiklerinin geliştiğini göreceğiz ama öteki bir yandan insan düşünmeden de edemiyor. Rockstar bizi GTA 6 konusunda oyalamak mı istiyor? Biz 13, 14, 15 aydır GTA 6 hakkında yeni bir gelişme beklerken Rockstar bize GTA 5 konusunda yeni bir gelişme veriyor. O da grafik güncellemesi. Özetle GTA 5'in yeni grafik güncellemesi hem görsel açıdan etkileyici hem de tartışmaya açık bir hamle olarak karşımıza çıkıyor. Ama gerçek şu ki GTA 5 gibi bir oyunun bu güncelleme ile yeniden canlandırılması hem oyuna olan ilgiyi arttırıyor hem de Rockstar'ın portfolyosunu güçlendiriyor. Ancak şirketin stratejisi hakkında net bir açıklama gelmediği için bunu da tam olarak bilemeyiz. Bu grafik güncellemesinin iki yönü var. Bir yandan oyuncular için büyük bir görsel şölen sunuyor. Diğer yandan da GTA 6 hakkında olası dikkat dağıtma çabaları şirket politikaları açısından ilginç bir tartışma konusu oluşturuyor. Peki siz bu güncelleme hakkında ne düşünüyorsunuz? GTA 5'in bu Mart ayında gelecek olan grafik güncellemesi Rockstar'ın GTA 6 konusunda dikkatleri başka yöne çekme çabası mı? Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı videonun altına yazmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.